Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Brawl Stars'a gelmesini istediğim işbirliklerine ait birer kostüm tasarladım. Şimdi sizlere o kostümleri göstereceğim. Ama ilk önce kanala abone olup like atmayı unutmayın, yorumlara da oyuna gelmesini istediğiniz kostümü yazın. O zaman videoya geçelim. Bu kostüm El Primo ve Ben 10'deki dört kolun birleşimi. Nasıl olmuş, yoruma yazın. Bu kostüm Bibi ile İtalyan Brainrot mimlerindeki Tung Tung Sahur birleşimi. Bu kostüm Shade ile Gumball'daki Darwin birleşimi. Nasıl olmuş, yoruma yazın. Bu kostüm Charlie ile Marvel'deki Spider-Man birleşimi, bence bu çok güzel oldu. Bu kostüm Neon ile Esrarengiz Kasabadaki Dipper birleşimi, bu biraz garip olmuş. Bu kostüm Dynamike ile Şirinlerin birleşimi, sizce nasıl olmuş? Bu kostüm Nita ile Squid Game'deki bebeğin birleşimi. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Siz de oyuna en çok gelmesini istediğiniz kostümü yoruma yazın. İzlediğiniz için teşekkürler, görüşürüz.